Bir varmış bir yokmuş, yemyeşil ağaçlarla kaplı, sihirli çiçeklerle dolu bir ormanın kenarında Talya adında küçük bir kız yaşarmış. Talya'nın kahverengi dalgalı uzun saçları ve sevgi dolu gözleri varmış. En sevdiği renk ise mor rengiydi. Mor çiçekler, mor oyuncaklar, mor giysiler. Talya için mor, her şeyin en güzel rengiymiş. Bir gün Talya, annesiyle birlikte ormanda yürüyüşe çıkmış. Ormanın derinliklerine doğru ilerlediklerinde karşılarına kocaman, rengarenk bir çiçek bahçesi çıkmış. Ancak Talya'nın en sevdiği renk olan mor çiçeklerden hiçbiri bahçede yokmuş. Bu durum Talya'yı biraz üzmüş. Keşke burada mor çiçekler de olsaydı, demiş içinden. Tam o sırada küçük bir rüzgar esmiş ve Talya'nın saçlarını uçurmuş. Rüzgarla birlikte sihirli bir peri ortaya çıkmış. Peri, mor kanatları ve ışıl ışıl parlayan kıyafetiyle Talya'ya gülümsemiş. "Merhaba Talya. Senin mor rengi ne kadar çok sevdiğini duydum. Bugün sana özel bir hediye vereceğim," demiş peri. Talya şaşkınlıkla periye bakmış. "Gerçekten mi? Bana mor çiçekler mi getireceksin?" Peri, sihirli asasını çıkarmış ve "Haydi, sihirli bir bahçe yaratmak için benimle gel," demiş. Talya, heyecanla perinin elinden tutmuş ve birlikte bahçenin ortasına gitmişler. Peri asasını havaya kaldırıp yere hafifçe dokundurmuş. Bir anda bahçedeki tüm çiçekler parlamaya başlamış ve renkleri değişmiş. Beyaz çiçekler mor renge dönüşmüş. Kırmızı güller mor güllere, sarı papatyalar mor papatyalara dönüşmüş. Talya, mutluluktan havalara uçmuş. "İnanamıyorum. Bahçede her şey mor oldu," demiş. Peri gülümseyerek, "Evet, bu bahçe artık senin sihirli mor çiçek bahçen. Bu çiçekler sadece senin sevginle büyüyecek. Onlara her gün sevgiyle dokunur ve ilgilenirsen, hep böyle güzel kalacaklar." Talya, bahçede dolaşmaya başlamış. Mor güllerin kokusunu içine çekmiş. Mor papatyaların yapraklarını okşamış. Her bir çiçek, Talya'nın dokunuşuyla daha da parlak hale gelmiş. O anda Talya, doğanın ne kadar büyüleyici ve canlı olduğunu hissetmiş. Çiçekler, rüzgarla birlikte dans ediyor. Adeta Talya'yla konuşuyormuş. Bir süre sonra, Peri Talya'ya dönmüş.
Unutma Talya, doğa sevgiyle büyür. Çiçekler, ağaçlar ve hayvanlar, hepsi bizim ilgimize muhtaçtır. Eğer onlara iyi bakarsan, doğa da sana güzelliklerini sunar demiş. Talya, perinin sözlerini aklına kazımış. Bahçesindeki çiçeklerle her gün ilgilenmeye karar vermiş. Mor çiçeklerin her biri, Talya'nın sevgisiyle daha da büyümüş ve güçlenmiş. O günden sonra Talya, her sabah bahçesine gidip çiçekleriyle vakit geçirmiş ve doğayı daha çok sevmiş. Peri, Talya'ya veda ederken ona son bir öğüt vermiş. Doğaya sevgiyle yaklaşırsan, onun sihrini her zaman yanında hissedersin. Talya, Peri'nin bu sihirli sözleriyle büyülenmiş ve bir daha asla doğanın gücünü unutmamış. O günden sonra, Mor Çiçek Bahçesi Talya'nın en mutlu yeri olmuş. Orada hem oynar hem de doğanın büyülü dünyasını keşfetmeye devam edermiş. Daha fazla masal için abone ol butonuna basmayı unutmayın. İsme özel masal yazdırmak için web sitemizden talepte bulunabilirsiniz.